Merhaba, Güven Emlak Gayrimenkul'e hoş geldiniz. Ben brokerınız Necip Boşnak. Balıkesir Manyas Boğazpınar Mahallesi'nde yedi yüz yetmiş sekiz parselde toplamda sekiz bin üç yüz yetmiş beş metrekare tarla satılıktır. Resmi kadastro yolu bulunan bu tarla, ana yola sadece yüz metre, ilçe merkezine ise dört kilometre mesafededir. Sulu tarım için uygun olan arazinin çevresinde sulama kanalı ve içerisinde artezyen bulunmaktadır. Ayrıca hayvancılık ve meyve bahçesi için de idealdir. Bu fırsatı kaçırmamak için bizimle iletişime geçin.